Timur Soykan, Kadim Kentin Kahramanları. Üsküdar'da Validebağ Korusu'nda yürüyorsun. Baharla yeşilin her tonu coşmuş, mis gibi bir nefes dolduruyorsun içine. Sevimli bir sincap var ağacın dalında. Kuşların cıvıltısı birbirine karışıyor. Erguvan'ın dökülmüş çiçekleri boyamış yeri. Bir rüzgarla dalların, yaprakların hışırtısı huzur dolduruyor içine. İşte bu güzelliği korumak için Validebağ gönüllüleriyle birlikte yıllardır mücadele edenler dört duvar arasına, betonun içine hapsedildi. Mesela 2014'te yürütmeyi durdurma kararına rağmen koruda ağaçlar sökülürken iş makinelerinin karşısına dikilenler arasında avukat Can Atalay da vardı. Polis tarafından kafanı kaldırırsan kafana sıkarım diye tehdit edildi, gözaltına alındı. Validebağ Korusu'nda Millet Bahçesi rehabilitasyon adı altında yapılaşmanın önünün açılmasına karşı davalarla mücadele etti. Mesela 21 Eylül 2021'de sabaha karşı Üsküdar Belediyesi kamyonlarla kum ve moloz döktüğünde Validebağ Korusu'na koşanlar arasında yüksek mimar Mücella Yapıcı vardı. Onlarca kişiyle birlikte kumları poşetlere doldurup korunun dışına taşıyordu. Mesela 19 Eylül 2017'de Şehir Plancıları Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı olan Tayfun Kahraman, Validebağ Korusu nasıl korunmalıdır çalıştayında konuşuyordu. Doğal alanların dünyada nasıl korunduğunu anlatıyordu. Validebağ gönüllüleriyle birlikte betona, ranta doymayanlara karşı yıllarca mücadele etti. Boğaz'a nazır Üsküdar Kuzguncuk'ta cumbalı evlerin arasında yürüyorsun. Tepelere yükselen yemyeşil alan karşılıyor seni. Verim fışkıran topraktaki fidelerin, çiçeklerin ardında rengarenk ahşap tarihi evler görünüyor. Burası Boğaz içinde son kalan bostanlardan. Çocuk oyunlarının cıvıltıları yükseliyor çimenlikten. Mahalleli bostanda ürettiği taze sebzeleri satıyor. 1990'lardan beri buraya göz koymuştu birileri. Önce hastane, sonra okul inşaatı yapmak istediler. Mahalleli Kahraman Bostan yapılaşmaya karşı sloganıyla direnirken yanlarında Tayfun Kahraman, Can Atalay, Mücella Yapıcı vardı. Onların açtıkları davalar ve Kuzguncukluların direnişiyle burası yeşil kaldı, halkın oldu. 2014'te Bostan'da kontrolsüz budamayla nar, erguvan ağaçları kesilince testerelerin karşısında onlar durdu. Şimdi burada çimenlere yatıp ağaç dallarının arasından gökyüzünü seyrederken onu korumak için mücadele edenlerin dört duvar arasında gökyüzünden mahrum, haksız, hukuksuz hapsedildiğini unutma. Boğaz'da vapurda martılar peşinde Kadıköy'e giderken eşsiz, tarihi Haydarpaşa Garı'nı görüyorsun. 29 Kasım 2010'da çatısında çıkan yangından beri yaralı, üzerinde bezler sarılı ama halen çok güzel ve iyileşiyor. Alevler binayı sararken Haydarpaşa Garı'na koşanlar arasında avukat Can Atalay, Mücella Yapıcı, Tayfun Kahraman vardı. Hepimizin içi yandı ama onlar sorumluların cezalandırılması için mücadele etti.
Tarihi yapının etrafında akbaba gibi dönüyordu rantçılar, otelciler, yandaş vakıflar. Onlar Haydarpaşa dayanışmasıyla birlikte garın rantçılara peşkeş çekilmemesi için uğraştılar. Can Atalay Gezi davasında yargılanırken şöyle diyordu. Eğer bugün Haydarpaşa Garı rantçılara peşkeş çekilemediyse ve orası hala trenlerini bekleyen bir garsa bu Haydarpaşa dayanışmasının mücadelesiyledir. Ve Gezi Parkı. Taksim Meydanı bir beton çölüne dönüştürülmüşken Gezi Parkı'nda bir ağacın gölgesine oturduğunda düşün. Burayı korumak için mücadele eden milyonlarca insandan Osman Kavala, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Mücella Yapıcı, Can Atalay, Tayfun Kahraman cezaevinde. Elbette kadim kentin kahramanları her zaman rantçıları yenemedi. İstiklal Caddesi'nde yürürken hatırla, Emek Sineması vardı. Koltuğuna oturduğunda zamanda yolculuk yapmış, eski İstanbul'a gelmiş hissederdin. Festivallerde bir başka olurdu havası. Rantçılar milyonlarca dolarlık projeleriyle Emek Sineması'nı kuşattı. Onlar tarihi, kültürü korumak için sinema sanatçılarıyla kol kolaydı. Gaz bombaları, tomalardan sıkılan tazyikli sularla üzerlerine gelindi. Emek Sineması yıkıldı. Yerine yapılan AVM'nin içine kopyası inşa edildi. Artık Emek Sineması rantçıların kafesinde hapis. Kuzey ormanlarında çorak tepeleri, Haliç kıyısındaki tersanede duvar gibi yükselen inşaatı, Ataköy'ü denizden koparan beton kuleleri, tüm kent suçlarını gördüğünde düşün. Bunları engellemek için yıllardır mücadele edenler bugün hapsediliyor. Kent suçu işleyenler talana devam edebilsin ve herkes sussun diye. Avukat Can Atalay'ın tutuklandığı 26 Nisan günü Hendek davasında patron Yaşar Coşkun'un avukatı Abdullah Tekneci Twitter'da "Silivri soğuktur soğuk" yazdı ve yanına gülmekten ağlayan yüz emojisi koydu. Çünkü Can Atalay, Yaşar Coşkun'un 7 işçiyi para hırsıyla nasıl ölüme sürüklediğini kanıtlamıştı. Yaşar Coşkun'un duruşmalarda kes sesini, şovmen, provokatör diye bağırdığı işçi yakınlarını Can Atalay savunmuştu. Abdullah Tekneci ve müvekkili iş katliamını sabotaj diyerek örtmeye çalışıp avukatlara el hareketleri yaparak hakaretler ediyorlardı. 7 işçinin ailesi adalet beklerken Abdullah Tekneci ve akrabaları Yaşar Coşkun'un perde arkasında olacağı yeni şirket kurmuştu. Abdullah Tekneci, patlamada ölen genç işçi Halis Yılmaz'ın babası Muammer Yılmaz hakkında suç duyurusunda bulundu. Duruşmada hakaret ettiği iddiasıyla acılı baba geçen hafta karakola giderek ifade verdi. Ucuz bir roman ya da kötü bir filmdeki kadar belirgin iyi ve kötüler. Gri'nin tonu bile yok kötülüklerinde. Kapkara. Timur Soykan.